Biz ne kadar obezite cerrahisi konuşsak da bana gelen sorulara baktığımda mide ile ilgili problemler çok fazla ilgi çekiyor. O yüzden bununla ilgili tekrar bir video hazırlamayı uygun buldum. Şimdi sürekli bana soruyorsunuz. Benim mide problemlerim var, endoskopi yapıldı, çeşitli doktorlara gittim. İşte defalarca endoskopilerim var, biyopsilerim var. Sonuç olarak kronik gastrit dendi, atrofik gastrit dendi vesaire. Bunlar geçer mi? Ben çok rahatsızım, çok sıkıntı yaşıyorum. Bu konuda ne yapmam lazım diye. Ee, ve ben de yorumlarda e, genelde şunu söylüyorum. Yani hani sizi görmeden, değerlendirmeden kesin bir tedavi planı veremem diye. Hatta geçen gün bir eleştiri gelmişti. Hep aynısını söylüyorsun. Yani o zaman niye bunları bize söylüyorsun diye, ama ya hakikaten e, bir hastayı, yani bir hastalığı, bir problemi üç yüz altmış derece görmeden, her yönüne eğilmeden o konuyla ilgili güzel bir çözüm bulma olasılığınız yok. Şimdi bu özellikle birçok şey için geçerli olmakla beraber benim yıllardır bu işi yaparken, yıllardır mide hastalıklarıyla ilgileniyorum. Yıllardır bu işi yaparken e, pratikte gördüğüm şey şu, özellikle mide problemleri için bu dediğim şey biraz daha fazla geçerli. Ya çünkü mide problemleri hemen hemen herkeste var. Yani çok yaygın görünüyor toplumda. Onun dışında e, bu problemlere çözüm konusunda da çok yaygın olduğu için genellikle e, ciddiyetle davranılmıyor. Yani evet, ilaçlar veriliyor, tedaviler veriliyor vesaire ama e, kişiye özelleştirilmiyor. E, genellikle sizin göründüğünüz doktorların bunu size özelleştirecek kadar zamanı olmuyor belki de ve derken bu işin tedavisi aslında hani kötü bir hastalık değil, o değil, bu değil, şu değil ama tedavisi de tam yapılamıyor. Derken e, işin bu boyutu var. Çok fazla toplumda çok görünmesi zaten bambaşka bir boyutu. Diğer yandan bu konuyla ilgili özel ilgim olmasının sebebi de benim mide problemleri yaşamam. Yani e, ve bazı insanlarda e, hani dikkat edin çevrenize. Bazı insanlar bazı şeyleri çok yaşarlar. İşte cilt problemleri yaşayan alerjik insanlar vardır. Onun dışında bağırsak problemleri yaşayan stresli insanlar vardır. Mide problemleri yaşayan stresli mide sorunlarıyla çok uğraşan insanlar vardır. Yani bazı insanlar vücut yapısı olarak bazı şeyleri yaşamaya daha yatkın oluyor gibi düşünüyorum ben. <clears throat> Şimdi Bu noktadan baktığımızda e, kendi mide problemlerimi çözmeye çalışarak bir yandan da yola çıkmış oluyorum. E, ve e, hatta sizin bana sorduğunuz bu videoyu neden çektin derseniz bugün gördüğüm bir yorumda e, mide koruyucu kullanmak uzun dönemde problem oluşturur mu? Aynı soruyu ben kendi kendime sorup tekrar e, kitapları, yayınları araştırıp kendime bu cevabı vermiştim zamanında. E, mesela ünlü bir soru, e, bizim şu e, mide koruyucu olarak kullandığımız en sık bilinen adıyla, artık hani reklam olmaz bu, Lansor, herkes biliyor bunu ve onun muadili olan birçok ilaç var. Bu ilaçlar ömür boyu kullanıldığında mide kanserine yol açar mı? Şimdi bu soruyu bana soruyorsunuz. Bu soruyu bir süre önce, bayağı bir süre önce ben de kendime sormuştum. Çünkü evet, böyle bir ortada dolaşıyor. Ben bir baktım kendime, yıllardır bu ilaçları kullanıyorum. Hiç kesemiyorum, kestiğimde daha rahatsızım ve yıllardır da Allah ömür verirse kullanacağım. Ya bu durumda bu soruya benim cevap vermem gerekiyor. Evet, bu sorunun cevabını verelim hadi. Ben de araştırıp, yani kendi bilgilerime bırakmadan işi tekrar güncel olarak araştırıp kendime cevap vermiştim. Olay şöyle. Evet, çok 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 uzun dönemde atrofik gastrit dediğimiz midede böyle atrofiye, yani midenin yaşlanması, küçülmesi gibi tarifleyebiliriz bunu. Öyle bir soruna yol açabiliyor bunlar. Bunlar da mide kanserinin altyapısında bulunabilen şeyler. Ama çok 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 nadir olan şeyler. Onun dışında mide problemiyle o kadar süre yaşadığınızı varsayarsanız zaten hani zaten onu bir tartıya koyduğunuzda fayda zarar hesabında ilaçlar daha mantıklı geliyor. Yani e, kendi özelimde de bu tartıyı yapıp ben ilacı kullanmayı kendim açısından daha mantıklı bulmuştum. Aynı şekilde bunu e, siz de e, bu şekilde tartabilirsiniz. Bizim yaptığımız işte tıpta, yani insan sağlığında hiçbir şey böyle yüzde yüzlerle artı, eksi, siyah, beyaz olarak değerlendirilemiyor ne yazık ki. Ee, bizim bunların hepsinde bir e, tartı yapmamız gerekiyor. Yani faydalar ve zararları e, bir yerde böyle yorumlayıp biriktirip onlar arasındaki farkı tartmamız ve bunun bize ne katacağını da hesap etmemiz gerekiyor. Ha bu şekilde hesap ettiğimde ben mide koruyucuyu kullanıyorum. Şimdi bana gelen sorular üzerinden cevap vereyim çünkü gerçekten çok geliyor. Hatta e, her videonun altındaki yoruma bakarsanız e, obezite anlatıyoruz ama her video altında e, Pardon, her video demeyeyim de onunla ilgili videolarla ilgili her gün birkaç yorum cevaplıyorum. E, derken mide ile ilgili sık gelen sorulara cevap vermeye başlayalım. İşte mesela bana endoskopi yapıldı, e, gastrit dendi, kronik gastrit dendi. Bu kötü bir şey midir ve tedavi edilir mi? Şimdi kronik lafını görünce kronik hastalık diyabettir, tansiyondur, kolesteroldür, kalp hastalığıdır falan. Tabii ki korkma eğilimindeyiz. Kronik gastrit şu demek, uzun süredir gastritiniz var ve bu tabii ki tedavi edilir. Ha, tedavi edilirden kastımızı biraz açmamız lazım tabii. Şimdi kronik gastrit olan bir birey geldi, bir sıkıntısı, mide sıkıntıları var. Biz ona ilacı verdik, bitti gitti. Bu yok işte. Yani burada e, bunu birazcık anlayışımızı arttırmamız gerekiyor. E, misal e, şöyle örnek verelim. Kasık fıtığı olan bir kişi geldi, ameliyat ettik, bitti. Tamam. Yani bu bir seferlik ameliyat edersin, tedavi edersin, biter. Okey. Diğer yandan grip. Mesela grip oldu birisi, e, doktora gitti. Doktor da hepinizin bildiği şeyleri önerdi. İşte e, bazı basit ilaçlar, e, ağrı kesiciler, uyku, dinlenme, C vitamini falan filan. Ve grip bitti, tedavi oldu. Şimdi gripiniz tedavi olduğunda şöyle diyor musunuz? Hı, tamam artık hayat boyu grip yok. Çak üzerine bir tane tik at demiyorsunuz. Gastrit de böyle bir şey işte. Gastrit o sırada alevleniyor. Ee, çok rahatsızlığınız oluyor belki ki gerçekten de hayat konforunu birçok şeyden daha fazla bozar. Çok rahatsızsınız. O sırada tedaviniz verildi, doktor gerekeni yaptı, ilaçlar verildi, endoskopiler yapıldı falan filan. İlacı kullandınız, önerilere uydunuz, rahatladınız. Bu hayatınızdan gastriti sildiniz anlamına gelmiyor. Çünkü gastrit e, bizim hayatımızın bir parçası gibi. Yani mide problemleri hayatın bir parçası. Hele modern hayatın acayip bir parçası. Yani stres olursunuz, mideniz rahatsız olur. Ee, uyduruk şeyler yersiniz ki uyduruk şeyler yiyoruz zaten. Her, her şey öyle. Ee, mideniz rahatsız olur. İşte sigara içenlerde mide problemi hiç bitmez. Alkol, e, stres, e, ağrı kesici ilaçlar, birçok şey mide problemlerine yol açabilir. Yani burada mide problemini e, tedavi etmek ve konfora ulaşmak amacımız. Ömür boyu ben şu an mide problemlerimi tedavi ettim. Şu an konforum yerinde. Ömür boyu bir daha midemle ilgili hiçbir sorun yaşamayacağım anlamına zaten hiçbir noktada gelmiyor bu.
Bu gözle bakın. Şimdi endoskopileri yaptırdınız. Orada yazıyor kronik gastrit bilmem ne, o bu şu vesaire. Bunlar tedavi edilmiyor. Ya bunların hepsi tedavi ediliyor zaten. Ama size özel tedavi edilmesi gerekiyor. Yani probleminize de odaklanarak. Hep videolarda anlatıyorum. Yani genel yaklaşım şu şekilde. Ee, ya tabii ki kimseyi de suçlamıyorum. Yani e, gittiğiniz birçok doktorun bununla enine boyuna uğraşacak zamanı da olmayabilir. Ben zamanımı e, size odaklı kullanan bir noktadayım. O konuda rahatım ama mesela gittiniz, benim midemde yanma var. Hop, doktor sırada size ilaç yazmaya başlıyor zaten. Ha, o ilacı ben kullandım doktor bey, bana çok şey olmadı. O zaman başka bir ilaç, bu iyi gelecek. O, o ilacın muadili. Ha, belki sizin başka bir yaklaşıma ihtiyacınız var, bilmiyoruz. Ee, belki midedeki probleminizin sebebi bambaşka bir şey. Stresiniz olabilir, aşırı sigara içiyor olabilirsiniz. Birçok şey olabilir. Veya işte e, panik atak yaşıyorsunuzdur, midenizle ilgili problemlere yol açıyordur. Bu da olabilir. Ya o kadar çok şey olabilir ki. Ya özellikle mide problemlerinde bu işe odaklı bakılması lazım ve ne yazık ki işte bana yazdığınız yorumlarda e, endoskopinin tamamını da yazıyorsunuz bazen. İşte şu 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 var, şu var, şu var. Ben ne yapayım? Bunu tedavi edelim, çok kötü. Sizi çok iyi anlıyorum ama hakikaten bu işe üç yüz altmış derece her yönünden bakmadan tam anlamıyla mutlu olmayacaksınız. Mide problemleri basittir, çok sık görülür ama çözümleri zordur. Çünkü kimse bunlara odaklanmaz. Odaklanıldığı zaman çözüm bulunabilecek problemlerdir. Onun dışında hakikaten de sizin hayatınızı bayağı bir zora sokabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolara devam ediyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da bu videoları anında görürsünüz. Görüşmek üzere.